Teslim ol. Buradan çıkman imkansız artık.
Siz öyle sanın. Çok geç kaldınız.
At lan silahını. At! Hiçbir yere kaçamazsın. Adam gibi teslim ol.
Diğer kamyon çoktan yola çıktı. Topraklarınızda binlerce sivil ve asker ölecek.
Etrafın sarıldı Ferman. Bizimle işbirliği yaparsan söz veriyorum sana bir şey olmayacak.
Sen entimize diğer kamyonun yerini bir an önce söyle. Yoksa ben senin her türlü canını yakacağım.
Dedim ya, kamyon çoktan yola çıktı. Eğer kamyonun yerini öğrenmek istiyorsanız gelin beni alın.
Ferman, buradan çıkış yolun yok. Uğraştırma bizi.
Yanılıyorsun. Buradan çıkış yolum var. Tek bir çıkış yolum var.
Dur!
At silahını at!
At silahını at! At! Dur! Allah kahretsin. Allah kahretsin! Bir şey çıkmadı mı üstünden Yiğido?
Hiçbir şey yok komutanım. Adam telefonunu bile almamış. Bayağı temkinliymiş.
Arabası da temiz komutanım.
Komutanım. Bunlardan bir şey çıkmaz mı komutanım?
Konuş lan. Saldırı hakkında ne biliyorsun konuş, dağıtırım beynini.
Yapma. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Hiçbirimiz bilmeyiz. Ferman kimseye güvenmezdi. Asla söylemezdi bize bir şey.
Olsun. Ben gene de geberteceğim seni. Bana bakın lan. Kamyon hakkında bir şey bilip konuşmayanın beynini böyle dağıtacağım. İyi izleyin.
Yalvarırım yapma. Bilmiyorum dedim ya. Bir şey bilsem söylerim. Yapma.
Keşanlı tamam dur. Teslim edelim şunları. Çeksinler cezalarını.
Komutanım bunlar bir şey biliyor olsa zaten Ferman önce bunlara sıkardı. Yaşatmazdı hiçbirini.
Aynen öyle. Bunlardan bir alt çıkmaz.
Ne yapacağız peki aga? Bomba yüklü kamyon sokaklarımızda dolaşıyor öylece. Elimiz kolumuz bağlı mı olacak?
Bir kamyonu engelledik. Diğerini de engelleyeceğiz bir şekilde Keşanlı.
Komutanım.
Fethi, kamyonu engelleyebildiniz mi?
Engeldik komutanım. Ama Ferman kafasına sıktı. Diğer kamyonun yerini öğrenemedik.
Üstünden, arabasından bir şey çıkmadı mı?
Maalesef komutanım. Adam çok temiz gelmiş. Adamlarını da aldık ama onlar da hiçbir şey bilmiyor.
Bu hiç iyi olmadı. Bütün emniyet güçleri teyakkuzda. Her yerde aramaya devam edeceğiz.
Biz ne yapalım komutanım? Destek verelim arama ekiplerine.
Tamamdır. Hemen bulunduğunuz yere ekipleri yönlendiriyorum. Adamları emniyet güçlerine teslim ettikten sonra arama çalışmaları için desteğe gidin.
Emredersiniz komutanım.
Fethi, neredesiniz?
Depoyu ekiplere teslim ettik. Yoldayız komutanım.
Hemen göndereceğim bölgeye geçin. Diğer kamyon anma törenlerine doğru ilerliyormuş. Patlamayı orada yapacaklarmış.
Ne diyorsunuz komutanım?
Hemen bölgeye hareket edip oradaki diğer ekiplerle iletişime geçin. Tören alanı boşaltılıyor. Ama kamyon hedefini değiştirecektir. O kamyonu şüphe çekmeden Bayırlık'taki boş araziye çekmemiz lazım Fethi.
Emredersiniz komutanım.
Ne yapıp edip o kamyonu durdurmanız lazım.
Merak etmeyin komutanım. Gerekirse canımızı veririz. Yine engelleriz o alçakları.
Hadi aslanlarım, göreyim sizi.
Haber mi var komutanım? Nereye gidiyormuş kamyon?
İstanbul'daki anma törenlerine. Orada patlatacakmış.
Ne diyorsun aga sen?
Binlerce sivilimiz, askerimiz olacak orada. Kesin katliam yapacak alçaklar.
Tören alanı boşaltılıyormuş. Ama şoförü anladığı an onu hedef değiştirir. Patlama ihtimaline karşı kamyonu boş bir araziye çekip bloke etmemiz lazım.
Peki bunu şoförüne belli etmeden nasıl yapacağız komutanım?
Bulacağız bir yolunu.
Komutanım, bunun içi de diğer kamyon gibi aynı malzemeden yüklüyse öyle boş bir arazinin bize yeteceğini sanmıyorum.
Bayırlı'daki arazi olmaz mı Çaylak?
Çok riskli komutanım. Yani şoförü bir şey yapmadan etkisiz hale getirmemiz lazım.
Her ihtimali düşünmemiz lazım. Riski en aza indirip gerekeni yapacağız. Başka çaremiz yok. Ne pahasına olursa olsun o kamyonu engelleyeceğiz beyler.
Ulan. Ulan şehidimizi anarken bile rahat vermiyor. Kansız köpekler be. Lan o kamyonu var ya elinizde patlatırız biz. O kamyonu elinizde patlatacağız.
Komutanım araç ters yöne girdi.
Anladı herif.
Ulan ben senin.
Nereye gidiyor bu herif? Ne var etrafta?
Komutanım hastane. Hastane var.
Koşun.
İstikamet ileri koş. Yetişemeyeceğiz komutanım. Görüşümüz de yok. Komutanın görüşünüz var mı? Yok. Herkes kamyona doğru hareketlensin. Hastaneye ulaşmadan etkisiz hale getirmek zorundayız.
Anladı adamlar Dragan. Takip ediliyormuş.
Söyledim sana. Hemen uzaklaş oradan, patlat şu kamyonu hadi.
Kamyona doğru koşuyor bunlar. Manyak mı lan?
Manyaklar evet. Ama ben daha manyağım. Gir hastaneye, patlat şu kamyonu hadi.
Tamamdır.
Abi herif gittikçe hızlanıyor. Fark etti bizi.
Koşun artık koşun, durmak yok. Komutanım bizde görüş yok. Sende durum nedir?
Hedef hareket halinde.
Uçan kuşu gözünden vurursun sen komutanım. Hadi hallet şu işi.
Hadi Goncam bir tanesi sen. Göreyim seni.
Böyle bitmeyecek. Göreceksiniz, böyle bitmeyecek.
Hadi gel bakalım hadi.
Yapma.
Abi duvara toslayacak.
Dikkat!
Abi çarpmadı, koşun. Koşun abi.
Allah'ım sen koru. İnşallah patlamaz.
Allah kahretsin. Adam basmış tetikleyiciyi. Açın kapıları, açın! Komutanım bomba aktif halde. Hemen bölgeden herkesi uzaklaştırsınlar.
Bomba aktive edilmiş. Bütün sivilleri olabildiğince uzaklaştırın buradan. Biz bunu halletmeye çalışacağız. Halledebilir misin Çaylak?
Komutanım, kamyonu boş bir araziye çekmek daha mantıklı olur.
O iş bende. Lan hadi be. Hadi oğlum. Hadi lan. Allah kahretsin. Motor pert. İlk kurşun motora isabet etmiş. Hareket ettirmemiz imkansız.
Ee, ne yapacağız komutanım?
Patlayıcıları da yerinden oynatamayız.
Hastane. Komutanım hastanedeki sivilleri de çıkarmamız lazım.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Efe, Yiğido. Siz ekipleri hastaneye boşaltmalarında yardımcı olun. Olabildiğince uzaklaşsınlar buradan.
Emredersiniz komutanım. Hadi, hadi beyler, hadi.
Çaylak. Sendeyiz kardeşim. Bunu burada çözmemiz lazım, hadi.
Hadi Çaylağım. Hadi gözünü seveyim, göster kendini Çaylağım, hadi.
Nedir durum?
Komutanım bu çok teferruatlı. on dakika içinde çözmemiz imkansız.
Çaylak, bunu burada çözmemiz lazım. Yok mu başka yolu?
Yok mu oğlum, yok mu? Konuşsana lan.
Komutanım, bu patlarsa hastane değil bütün mahalleyi, hatta bütün ilçeyi havaya uçurur.
Öyle bir şey olmayacak Çaylak.
Komutanım bunlar ısıya duyarlı çalışıyor. Şu an kırk derecedeler. Ama en az on derecenin altına düşürmemiz lazım.
Tamam, düşüreceğiz. Düşüreceğiz. Ne lazım? Ne lazım? Sen bize söyle, biz gidip getirelim.
Buz lazım komutanım. Ama çok buz lazım. İşte o zaman tetikleyici mekanizması etkisiz hale gelir.
Dağılıyoruz beyler. Market, bakkal, büfe, kasap neresi varsa toplayabildiğimiz kadar buz topluyoruz. Hadi.
Yettik çaylağım, yettik.
Gel abi gel. Hadi abi acele edelim.
Poşetleri dolduruyorum.
Tamam. Ver abicim ver.
Ne kadar vaktimiz kaldı?
Son beş dakika komutanım.
Aşık koy, aşık.
Abi dikkatli dikkatli.
Al çaylak, al çaylak.
Çaylak, derece düşüyor mu?
Oluyor komutanım, düşüyor.
Düşüyor, düşüyor değil mi aslanım?
Oluyor abi.
Al, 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 al. Koy, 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 koy.
Komutanım artıyor bu.
Ne oluyor lan?
Komutanım bir yerden ısı geliyor.
Komutanım motor! Motor patlamak üzere.
Komutanım derece altmışlara çıktı. Eğer yüz olursa kendiliğinden patlar bu.
Yangın tüpü. Efe, Yiğido, ön tarafa gidin çabuk.
Hadi devam, devam, devam.
Hadi abi. Hadi. Hadi abi. Hadi.
Koy buraya, koy aşık. Koy, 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 koy. Hop, hop. Al çaylak.
Ver.
Efe, Yiğido! Hadi havaya uçacağız burada.
Duman azalıyor komutanım.
Ver.
Motor tamamdır komutanım.
Çaylak ne durumda?
Düşüyor komutanım. Buza devam. Son iki dakika.
Komutanım yalnız buz yetmeyebilir, azalıyor bayağı.
Vakit yok. Yetecek, yetmeli. Hadi devam, devam.
Çaylak. Çaylak. Poşet var mı poşet? Bitti.
Doldur, doldur, doldur. Şunu doldur.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Komutanım çalışmıyor.
Geri kalan buzları da getirin. Yapacak bir şey yok. Hadi, hadi çabuk. Vakit kalmadı.
Hadi, hadi daha çabuk, daha çabuk, daha çabuk hadi. Hadi ver, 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 ver. Hadi komutanım.
Buzlar bitti komutanım.
Tamam. Hadi komutanım.
Hadi.
Beyler, her ihtimale karşı hakkınızı helal edin. Sizinle çarpışmak bir onurdu.
Helal olsun komutanım.
Bu sessizlik hayra alamet değil. Bu sefer kesin patlayacağız.
Lan vallahi tek parçayız.
Patlamadı. Vallahi patlamadı komutanım. Çok şükür.
Allah'ım sana çok şükür.
Ya ben vallahi bir an patlayacak zannettim. Hem de tam baba olmanın arifesinde.
Gel buraya aslanım benim. Gel gel.
Çaylak babamız be. Sen çok yaşa Çaylak baba. Çaylak baba.
Öncelikle gayretleriniz için sağ olun beyler. Sizinle ne kadar gurur duysam az.
Sağ olun komutanım.
Aynı şekilde seni de kutlarım Eylem.
Çok sağ olun. Ne yaptıysak beraber yaptık.
Komutanım, ayrıca Karabatak komutanımı da tebrik etmemiz gerekiyor.
Vallahi karakterden karaktere giriyor komutanım ben. Onun gibisini görmedim.
Ya kaç yıllık özel kuvvetçisin zaten. Hala lakabın Çaylak. Hayatımda görmedim diye ya.
Vallahi o zaman göremem diyeyim komutanım, ne diyeyim.
Allah korusun Çaylak. Daha ne komutanlar ne görevler göreceksin Çaylak baba. Baba.
Ateşin de Allah yardımcısı olsun. O olmasaydı şu an birçok masum insan hayatını kaybedecekti.
Bir de adını bilmediğimiz istihbaratçımız var tabii. Onu da unutmamak lazım.
Vallahi tek başına konsolosluk basmak büyük hareketmiş. Yani analar ne yiğitler doğuruyor.
Benim asıl şaşırdığım bir konsolosun böyle bir saçmalık içinde bulunması.
Evet. Kim ne vaat ettiyse hepsini bulacağız.
Büyük bir felaketin eşiğinden döndük arkadaşlar. Bu ülke istihbaratıyla, polisiyle, askeriyle ne bundan önce ne de bundan sonra böyle hainliklere izin vermeyecek inşallah. Sizin gibi bu vatanın her evladı bunun bilincinde olduğu sürece bizim sırtımız yere gelmez. Sadece ben değil tabii. Komutanlık ve İçişleri Bakanlığı da sizleri özel olarak tebrik ediyorlar. Hatta düzenlenecek törenle sizlere madalyalar verilecek.
Komutanım, gerek yoktu böyle bir şeye. Bu bizim görevimiz zaten.
Öyle, öyle tabii Fethi ama devletimiz, ordumuz sizleri tebrik etmek istiyorsa buna hayır denmez.
Ara sıra da olsa iyi geliyor komutanım. Birilerinin bizi tebrik etmesi yüzümüzü güldürüyor. İnsana yalnız olmadığını hatırlatıyor.
Yalnız olmamanın başka yolları da var Haşim da. Sen platonik seviyorsun. Yapacak bir şey yok.
Hayda, o nereden çıktı komutanım şimdi ya?
Tamam yeter beyler, hemen gevşemeyin. Belli ki yorulmuşsunuz, çenenize vurmuş. Şimdi gidip dinlenin. Yarın madalya töreni olacak.
Evet.